Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Şimdi sizlere e, A P X Volta A P X beşimizin yağını değiştirmeyi göstereceğim. Burada dikkat edilmesi gereken birkaç bir şey var. Onları size paylaşacağım. Şimdi normalde ben çok fazla bir kilometre yapmadım fakat yıldan dolayı, e, yani rodajı daha tamamlayamadık. Fakat yıldan dolayı şeyini değiştirmem gerekiyor. Yağını değiştirmem gerekiyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar, e, bunlara çok fazla yağ koyulmuyor. Yani haddinden fazla yağ koyarsanız yağı hava filtresinden atıyor. Her taraf yağ alıyor bu sefer. O yüzden koyacağınız yağı, e, ortalama bir seviyede koymaya çalışacağız. Fakat şuna dikkat edelim arkadaşlar. Öncelikle bizim yağ seviyesini ölçmemiz lazım. Acaba fabrikasyon buna ne kadar koydular? Şimdi yağ, e, dolum çubuğumuzu çekeceğiz arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Şimdi, e, bazıları, e, şeyine yağ çubuğunu işte döndürmeden ölç, ölçün diyorlar. Bazıları çek işte döndürüp öyle falan bakın diyorlar. Şimdi biz de bakalım fabrikasyon olarak buna nasıl koymuşlar. Şimdi çektik arkadaşlar çubuğumuzu. Güzel bir temizleyelim şöyle yağını. Tabi bu arada çok fazla şey yapmadan, e, yağı değiştirecekken motorun soğuk olması dikkat edin arkadaşlar. Yani motor, e, genellikle işte değiştireceğiniz zaman bir iki dakika çalıştırın, o şekilde değiştirin. Soğuk olmasına dikkat edin. Çünkü sıcak olduğu zaman bu sefer tapaları yalama yaparsınız. E, yağ seviyesi yüksek falan olur. Şimdi tekrardan bakalım. Şimdi tabii motorumuz da bu şekilde düz bir seviyede olacak. Şimdi yağ çubuğumuzu şey yaptık. Şu anda yağ seviyesi yaklaşık olarak elimle göstereyim. Görüyorsunuzdur. Biraz daha yakınlaştırayım. Yani çubuk şurada, şurada arkadaşlar. Gördünüz mü? Tam olarak şurada. Biz de koyarken buna göre buraya gelmesine dikkat edeceğiz. Tabii emin olmak için bir daha şey yapalım. Bu arada motorun nasıl durduğuna bakın arkadaşlar. Arka teker yukarıda. Hani bunu istersen şey de yapabilirsiniz. Şu şekilde arka tekeri de yere oturtabilirsiniz ama yani bu şekilde sağlıklı. Düz bir zemin olmasına dikkat edin. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar tapamızı koyduk bir daha. Hiç sıkmıyoruz. Ve çektik. Dediğim gibi filtre hemen hemen yarısının bir, bir tık üstünde. Şurada, bu sefer şurada. Şimdi biz de ona göre yağımızı doldururken buna göre dolduracağız. Dediğim gibi arkadaşlar burada e, yağ çok az değil, çok fazla değil, ortalama koyacağız. Şimdi diğer tarafa geçelim. Bu arada lokma takımımızı da alalım. Şöyle.
Diğer tarafımıza geçelim. Şimdi bunlar da yağ tapası açalım arkadaşlar. Onu size gösterebilmem için biraz şey yapmam lazım ama şöyle kameraya biraz eğim görün. Ondan sonra değiştireceğiz. En azından görmüş olun. Yağ tapamız şurada arkadaşlar. Şurası. Onu sökeceğiz. Altına bir tane bidon kestik koyduk. Ondan sonra devam edelim şimdi. Kaç anahtar geleceğine bakalım. Herhalde on beş on altı falan olabilir. on beşi deneyelim önce. on beş olmadı. on altıya bakalım. on altı olmadı. on yediye bakalım. Evet arkadaşlar, lokmamız on yediymiş. Şimdi bunu uzatmasını takalım. Saat yönünün tersine çevireceğiz arkadaşlar açarken. Bu arada kameramızın pili bitmek üzere. Ben pilini değiştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi dediğimiz gibi on yedi lokmayla açacağız ve saatin ters yönde çevireceğiz. Açıldı arkadaşlar.
Tapamızı aldık. İyice akmasını bekleyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapalım. Şimdi normalde bunlarda kullanılan yağ, skuterlarda kullanılan yağ şu şekilde e, on kırk. Ben bunu kullanıyorum, Castrol, ve üzerinde scooter ibaresi olması lazım. Çünkü niye? Scooterlar daha fazla sıcakta çalıştığı için scooter'a özel yağlar var. Ben e, genelde motosikletlerimde Castrol kullanıyorum yağını. Gayet iyi oluyor. Ya servislerde bilinmedik markalar falan koyuyorlar açıkçası. Ya sizlere e, eğer mümkünse yağı yanınızda götürmeniz veya hani bulunduğunuz yerde herhangi bir servis falan yoksa da bakımlarınızı kendiniz yapabilirsiniz iyi bir yağla vaktini geçirmeden. Çünkü önemli olan bunların yağına bakmak lazım arkadaşlar. Yani insanlarda bir Çin malı algısı var. Bakarsanız uzun süre sizi götür arkadaşlar. Bugün bakımsız olsa kırk elli binde Honda'larda, Yamaha'larda motor yapılanlar var. İşte bakımsızlıktan. O yüzden hangi mal olursa olsun iyi bir şekilde bakmak lazım. Özellikle yağ, yani bunların e, kalbi, işte damarlarında dolaşan kan olarak e, yağ olan en önemlisi. İyi marka, kaliteli bir yağ almaya çalışın. Genelde işte bulunduğunuz yerde yoksa internetten sipariş verebilirsiniz. Ve internetten sipariş verirken şuna dikkat edin. Yani ucuz olması değil, genelde insanların hangi firmadan aldığını büyük firmalardan alın. Ve büyük işte alışveriş sitelerinden, işte iyi yorum yapılanlardan yerlerden alın. Ben de o şekilde yapıyorum. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, bu arada şey yaparken de bak, diğer kapağı da açık bırakın ki yani hava alsın ki içindeki yağ süzülsün. Şimdi en sonunda ölçeceğim, bakacağım yağ ne kadar çıkmış. Şimdi az bir şey daha süzülsün. Şöyle Ondan sonra içindeki yağ boşaldı zaten. İyice süzülmesini bekleyelim arkadaşlar. Ee, burada dikkat edeceğiniz şey arkadaşlar, sıkarken hafif tatlı bir sıkıyla sıkmanız. Çünkü e, bunlar hani çok şey olmadığı için hangi olursa, bugün araba olsun, motor olsun, hafif tatlı bir sıkılıkta sıkmanız. Eğer tork anahtarı varsa torkla sıkın. Ger-, gerçi çoğumuzda tork anahtarı yoktur ama hafif tatlı bir sıkılıkta sıkmanın faydası var. Onun dışında şey, e, bu sefer çok sıktığınız zaman yalama yapar, sıkıntı yaşarsınız. Dedim ben yağınız iyi olsun. Bakımları zamanından önce yapın. Ben genelde çok kullanmadığım için bakımlarını falan, yağlarını e, değiştiriyorum yani. Çok fazla kilometre yapmasam da yıldan dolayı değiştirmeye çalışıyorum. E dediğim gibi sağına soluna bakarsın işte çok fazla e, yağmurda kullanıyorsanız yağlarsınız falan. Bakımlarını yaptıktan sonra size kolay kolay sıkıntı çıkarmaz. İyi malzeme kullanın. Yani çok kötüye kaçmayın. Malzemelerinizin iyisini almaya çalışın. Ee, dediğim gibi yani yağ değiştirme sürecimiz bu şekilde. Tekrardan başka bir e, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, tekrardan şeyi sö-, söylerim yani. E, şu da var tabii ki. Ne kadar yağ çıktığını. Bunu arkadaşlar ölçeceğim ne kadar yağ çıktığını. Dediğim gibi e, yağ koyarken çubuktan sık sık koyarak ö-, ölçün. Hatta şöyle yapalım. E, şunu bir kapatayım o zaman ağzını. Şu yağı da ölçün bakın ne kadar çıktı. Size de göstereyim. Öncelikle şu tıpamızı alalım. Yağımız süzüldü sayılır arkadaşlar. Bu arada şeye de ufak bir balata spreyi sıkarak e, vidamızı, vidamızı da şu şekilde temizleyebiliriz. Bunu yapma, yapmanın faydası var arkadaşlar. Ben genelde o tarafa da bu tarafa da sıkıyorum. Şimdi tapamızı yavaşça kapatalım. Bu arada diş kaçırmamaya dikkat edin arkadaşlar. Diş kaçırıyor bazı arkadaşlar. Yani bunu makineyle değil arkadaşlar. Elinizle yapın ki dişlerin oturup oturmadığını anlarsınız. Şimdi dediğim gibi kapattık. Bir yağ da şu eski şeyim vardı. Onu çıkarayım. Ona koyalım bakalım. Ne kadar yağ çıktı size göstereyim.
Bir önceki şeyden kalan e, hidrolik yağımız vardı. Bunu koyalım bakalım ne kadar alıyor. Hem siz de içinden çıkan ortalama yağ görmüş olursunuz. Şimdi şuradan göstergeden bakın. Arkadaşlar düz zeminde çıkan yağ yaklaşık altı yüz mililitre. Yani demek ki bunlar yedi yüz yedi yüz elli falan almıyor. altı yüz mililitre ideal. Dediğim gibi zaten bir litre açacağız. E, ara sıra bakıp kontrol edersiniz. Yağınız eksikse tamamlarsınız. E, çıkan yağ altı yüz mililitre yaklaşık. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar son olarak söylemek istediğim bir de bir şey var. Şimdi normalde hani yağ değişimini gösterdik fakat size bir de yağ filtresinin yerini göstereyim. Yağ filtresini de temizlemekte fayda var. Şimdi yağ filtresini hemen şurada şeyin altında, şu şurada hemen yağ çubuğunun orada. O da gene aynı on yedi lokmayla açılıyor. Fakat onda da dediğim gibi bir açınca da bir yağ çıkmadı açıkçası. Dediğim gibi hemen hemen altı yüz mililitre falan yağ aldı. Şimdi onda arkadaşlar içinden şöyle çıkıyor. Ben size göstereyim. Şu şekilde bir tıpası var. Alınca uçtu. İçinden şöyle bir tane e, yayı çıkıyor. Bir de şu şekilde şey çıkıyor. E, filtresi çıkıyor. Bunları güzelce bir balıklı spreyle temizleyin arkadaşlar. Daha sonra temizledikten sonra yerine takarsınız. Dediğim gibi oradan da fazla bir yağ çıkmıyor zaten. Bu şekilde yaparsanız bakımlarınız iyi bir şey, iyi bir şekilde sonlanmış olur. Tekrardan görüşmek üzere.